Konya Kitap Günleri'nin değerli misafirleri, yazarlarımız ve Ahmet Taş'ın söyleşisi.
Hoş geldiniz. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Arkadaşlar hoş geldiniz. Kolay gelsin, hayırlı olsun. Hoş geldiniz. Selam söyle. Kolay gelsin, nasılsınız? Başkanım hoş geldiniz. Merhaba başkanım. Kolay gelsin. Tamam mı? Tamam mı? Çok memnun oldum sizden. Ne kadar akıllısınız kitap fuarında.
4000 civarında gazel sahibi bir şair yani hiç mesela hafife alınacak gibi değil. Ruh bedenden çıkınca cevvaliyeti artar. Kınından çıkan kılıç gibidir.
Bugün bu ülkede dahi öylesine mankurtlaştırılmış insanlar var ki annesine babasına ateş edebiliyor. Vatanına, milletine ateş edebiliyor. Bu ülke
Esirler aldılar, kafa derilerini yüzdüler. Ve o esirlerin kafa derilerini yüzüp oraya bir deve derisini dikip
Sinan'dır. Ben onun taşa ne yaptığına baktım. Kelimeye onu yaptım.
Bakın bir taraf parçalara ayırıyor, bir taraf böyle yapıyor. Yüz milyonlarca insanın öldüğü bir... Merak ediyorum Hızır nasıl bir şeydir diye. Ama ben Hızır'ı getireceğim deyip de getiremeyenin de boynunu vurur.
Deniz kenarlarına Türkler sonradan yerleşti biliyorsunuz. Yani ağırlıklı olarak İç Anadolu yaşantıya uygun olduğu için, o bozkır yaşantı, işte göçebe yaşantıya ve diğer şeyler uygun olduğu için Konya'nın çok hani özgün yeri var diyebiliriz. Belki bu yüzden biz her gelişimizde keyif alıyoruz yani.
Evet, kesinlikle. Siz aslında sadece arşivden çalışan, kitap üzerinden akademik çalışma yapan bir tarihçi değilsiniz.
Evet.
Okur olmanın altı çiziliyor ama orada boş bir şey kalıyor. Onlardan bir tanesi yazmak. Yazmak çok kıymetli ve çok değerli bir şey. Sadece çocuklar için değil, yetişkinler için de.
Dünyaya merhamet, şefkat ve medeniyet sunmuş güçlü imparatorlukların evlatlarıyız biz, Anadolu coğrafyasının evlatları olarak.
Ya da bir davranışın çocuğa etki etmesi için iki faktör çok önemlidir. Bunlardan birincisi o davranışın ya da o çizgi filmin izlenme sıklığıdır. İkincisi de şiddetidir.
Bir kere ilmen, fennen, manen, yani üniversite gençleri olarak hepinizin üretmeniz gerekiyor. Yani bizlerin üretmesi gerekiyor.
Ölümün yok sayılması, ölümün görülmemesi üzerine kurulu bir zihinsel yapı söz konusu.
Ama hiçbir astrofizikçi, hiçbir astronom yıldızlara dokunamıyor. Resmine bakıyor.
Davetlidir. Konya Kitap
Şöyle not düşelim o zaman.
Konya bir kültür şehri. Geçmişten itibaren medeniyetimizin en önemli merkezlerinden birisi. Bu şehir onlarca medresesiyle, yetiştirdiği onlarca ilim adamıyla Türk İslam medeniyetinin en güçlü şehirlerinden birisi. Bugün geldiğimiz zamanda ise 5 üniversitesinde 120 bin üniversite öğrencisi ile yine Türkiye'nin en önemli eğitim şehirlerinden birisi. Biz de sizlerin hayatına bir katkı sunmak adına 2 yıldır çok coşkulu kitap günleri düzenliyoruz. Aslında sadece kitaplarla değil, fikir dünyamızın önemli insanlarıyla da buluşmalar gerçekleşiyor ve adeta bir kültür şölenine dönüşmüş durumda. Tabii Konya bunu fazlasıyla hak ediyor. Çünkü Konya kütüphaneye en çok gidilen şehir. Konya insanların en çok okuduğu şehir. Biz de buna katkı sunmak için çaba sarf ediyoruz. İnşallah kitap günlerimiz her yıl etkisini arttırarak Sizlerin desteğiyle büyümeye devam edecek. Çünkü sizler bu salonları doldurmasanız, sizler kitap günlerine gelmezseniz bizim yaptığımız için hiçbir faydası olmaz. Ama gün geçtikçe kalabalıkların arttığını görmek bizi kitaba ve kültüre yatırım konusunda cesaretlendiriyor. Onun için sizlere küçük de bir müjde vermek istiyorum. Biliyorsunuz Büyükşehir Belediye binamızın olduğu alanı boşalttık. Çünkü binanın depremle ilgili bir sorunu vardı. Şimdi oraya İnşallah Türkiye'nin en güzel şehir kütüphanelerinden birini kazandırmak için çalışmalara başladık. Bu yıl temelini atmayı ve en kısa sürede sizlerin hizmetine sunmayı planlıyoruz. Sizler bize destek verdiğiniz sürece bizim başaramayacağımız bir şey yok. Ne güzel ki bu güzel şehre sizlere hizmet etmeyi Rabbim bizlere nasip etti. Konya okuyan bir şehir, Konya kültürlü bir şehir, Konya genç bir şehir. Biz de size ayak uydurmaya çalışıyoruz. Tekrar katılımınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Muhabbetiniz bol olsun. Hayırlı akşamlar.